Ülkü Yolu adıyla adlandırılan Edremit Zeytinli arasındaki, Akçay arasındaki Yağmur Islah Deresi'ndeyiz. Bu dereyi güzelleştirip aynı zamanda bir güzergah olarak kullanmak için DSİ ile anlaşma yaptık. Biz vatandaşlarımızın çok hızlı bir şekilde Akçay ana kavşağını kullanmadan Zeytinli'den Altınkum'a gidebilecekleri 6 metre genişliğinde bisiklet yolunun olduğu ve kaldırımın olduğu, aydınlatmanın yapıldığı günümüze uygun bir yol yapmak için başladık. Nasipse Haziran ayına kadar buradaki çalışmalarımızın büyük bir kısmını bitireceğiz.
Edremit'imiz için özellikle yaz aylarında güzel bir deplase yolu olacak. Çanakkale yolu üstündeki yoğunluğun tamamını da azaltmış olacak. Zaten Zeytinli Kavşağı'nda geçen sene gerekli çalışmalar yapıldı. Orada büyük bir rahatlama sağladık. Organize sanayi bölgesinde yine Büyükşehirimizin desteğiyle yaklaşık 60-70 dönümlük bir alanın dolgusunu yaptık. Burayı da hızlı bir şekilde inşallah hem ülke ekonomisine hem Edremit ekonomisine kazandırmak istiyoruz. Başkanımıza ve ekibine ben şahsında tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.